Herkese selam. Şimdi değişik bir projeye başlayacağız kısmetse. Daha önce de böyle ıvır zıvır bir şeyler yapmışlığımız var ama hiç videoya çekmedik. Hani yaptığın şeyleri videoya çeksene diyen arkadaşlar olmuştu. Şimdi de çekelim dedik. Hani çok acemice bir şeyler olacak. Daha doğrusu nasıl yapacağımızı bile bilmiyoruz yani. <laughs> İleride bakacağız artık. Şimdi videoları hazırlayalım. Şimdi her zaman her yerde görmeyeceğiniz bir şey olacak bu. Varilin içine taş döşeyerek mangal yapacağız. Ama fırın gibi de kullanmayı planlıyoruz. Bakalım eğer olursa insanlara fikir verir en azından. Belki daha güzel şeyler çıkar. Belki de başarısız. Şimdi malzemeyi bir sayayım. yüz tane tuğla aldım. Bir tane varil. Ondan sonra iki boy kırklık profil. iki boy otuzluk profil. Bir de öyle ince profil bir şeylere lazım olur falan diye aldım. Ondan sonra dört tane tekerlek aldım. İşte mil, baca için boru, dirsek falan gibi bir şeyler. Şimdi varili ortadan bir ikiye ayırdık. Kenarlarına, yan taraflarına kırklık profilden çerçeve yapacağım. Ön arkaya da otuzluktan yapacağım diye düşünüyorum. Şimdiye kadarki yaptıklarımızda herhangi sıra dışı herhangi bir şey yok. Ortadan ikiye ayırdık. Bir çerçeve yaptık. Şurada da ufak bir çıkıntı bıraktık. Nedir? Yaklaşık otuz santim kadar bir çıkıntı bıraktık. Geri kalan iki tarafa da çerçeve yapmak, başka bir şey değil. Mangal yavaş yavaş şekilleniyor. Ayaklarını tamamladık. Şuralardan şöyle ufak ufak destekler attık. Şimdi tekerleklerini takacağım. Şimdi bacayı taktık. Tekerleri taktık. Alttan sağlamlamalarını yaptık. Arka tarafta bir otuz santimlik çıkıntı var demiştim. Kabak çok ağır olacağı için e, o yay en azından yükün bir kısmını alacak. Şöyle bir baca kapağı yaptım. İçeriye bir somun kaynattım. Bunu sıktıkça baca kapanıyor. Şöyle sağa sola tahta koyacağım. Onlar işte üzerine ıvır zıvır koymalık. Aynısını altına da yapacağım. İçeriye tuğla döşemeye başladık. Mangalın mekanik aksamını tamamladık. İçine de kara tuğla döşedim. Çamurunu falan sıvadık. Şimdi kurumasını bekliyoruz. Kuruduktan sonra da ızgara için bir ray gibi bir şeyler yapacağım artık. Tam karar vermedim. Termostatı takacağım. Daha sonra da ızgarayı yapmaya başladım. Şu gördüğünüz parçaları lazerde kestirip büktürdüm. Ondan sonra gene bir paslanmaz çelik malzeme satan yerlerden de şu milleri aldım. Her biri beşer milim çapında. beş milim mil, bir santim boşluk. Yani on milim, beş milim dolu, on milim boş. O şekilde dizmeye devam edeceğim bunları.
Şimdi mekanik montajı bitirdik. Evet, sağını solunu boyadık. Verniğini attık. İşte kozmetik üç beş ayar ayarında yaptıktan sonra artık işi bitirdik. Şöyle etrafını kabaca göstereyim. Hava kanalımız. Ondan sonra tutamamızı yaptık. Sıcak oldu. Şu anda tam anlamıyla kullanıma hazır. Paslanmaz çelikten miller aldım. Onları işte gene paslanmaz çelikten lazerde kesip büktürdüğüm demirlerin içinden geçirdim. Birer punta atarak sabitledim milleri. Gayet sağlam oldu ve sağlıklı da olduğunu düşünüyorum aslında. Yani ufak bir temizlemeyle, bir fırçalamayla pas yapmayacak, küf yapmayacak işte ise en azından gönül rahatlığıyla pişirdiklerimizi yiyebileceğiz. Şimdi kapak çok ağır oldu. kırk elli kilo kadar oldu aşağı yukarı. Zaten öyle tahmin ediyordum. Ee, arka taraftan bir destek için yay taktım. Onları şimdi göstereceğim. Yani kapağı yaylar olduğu zaman öyle açmak, kapatmak son derece kolay. Yani ufak bir çocuğun bile açıp kapatabileceği kadar ağırlıkta oldu şu anda. Derecemiz doğru gösteriyor. Hani herhangi bir kalibrasyon yapmadık ama en azından doğru gösterdiğini düşünüyorum, öyle söyleyeyim. <laughs> Şimdi ilk montaj zamanında arka tarafa doğru otuz santimlik çıkıntı yapacağım demiştim. Şu aradan bahsediyorum. Bu otuz santimlik çıkıntının arkasından yayları aldım, alt tarafa doğru gerdirdim. Bunda biraz işte deneme yanılma yapmak zorunda kaldık. Biraz da o zaman aldı aslında. Şimdi bu şekilde her yay aşağı yukarı dört beş kilo kadar yük alıyor kapağın üzerinden. Bu şekilde olduğu zaman kapağı çok rahat indirip kaldırabiliyoruz yani. Bu kadar da basit. Halbuki içi komple tuğla döşeli. İzocam var. Hadi izocam ağır bir şey değil ama bunun harcı da var. Çamuru falan filan derken ciddi bir ağırlık var. Ki profiller bile boşken bile ağırdı yani kapak aslında. Son durumumuz bu yani. İçine ateşi yaktığımız zaman çok rahat bir şekilde üç yüz dereceye çıkıyor sıcaklık. Ateşi söndürür söndürmez hızlı bir şekilde iki yüz elli derecelere iniyor. Ondan sonra artık derecenin düşmesi yavaşlıyor. Yani nasıl diyeyim, bir, bir buçuk saat içinde ancak yüz elli dereceye iniyor. Tabi daha az ateş yakılırsa veya kapak birazcık aralanırsa çok daha hızlı şekilde düşer. Veyahut da işte içeride biraz köz bırakılır, kapak aralanır. Yani yüze mi geldi? Kapağı kapattım. Hava kanallarını açtım. O gene yüz ellilere çıkar mesela. Onu biraz deneye yanıla yapacağız artık bir şekilde. Son durum bu. Detaylı anlatamadık belki yaparken ama en azından size fikir versin.